Bence şu alttaki duvarları tellesen şey Feride abla, onlar çok kötü.
Of, onun haline Kadir.
Felaket, felaket, felaket. Aa, bu evde oturanlara da Allah hidayetini alsın. Kız fare kendi giremezmiş, bir de kuyruğuna kabak bağlarmış.
Amin.
Sen de aynı onun gibi.
Sen de beni bağladın. Ne yapayım bugün? Kadir, daracık yerde iş yapıyoruz.
Hemen duruma uygun bir türkü patlat Kadir.
Kadir, çık sokaklar, misket o.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor kocaman kocaman karılar.
Yor, kocaman kocaman karılar.
Dara ay far fara far fara, ateşle düştü şalvara, ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara.
Param, şalvara, dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara.
Dan dararan dara. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş olduğunda kaldıramıyorsun kolları.
Çok eğleniyorsunuz ama son altı dakika.
Tamam tamam tamam, aşağılara aşağılara. Tamam tamam, onu bırak kız, aynı yere elli kere yaptı kız. Ay ne kursaksız kadın, elli kere söylüyorum hala aynı yerde. Hadi Feride abla hadi, çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. O oldu sana orada durmak nasılmış?
Nihayet banyonun en nadide yerine geçebildiniz Feride Hanım.
Görsünler nasıl temizlik yapıyorum.
Girdiniz mi içine de?
İçine gireceğim, önce dışını yapmam lazım. Sonra içi halledeceğim.
Son bir dakika.
Yerleri sil, yerleri sil. Bırak suyu, suyu ver bana, suyu ver.
Suyu veremem, dur.
Suyu ver, yerleri ıslak kal. Oradan sürekli pislik çıkıyor. Firdevs abla oraya su tuttukça pislik çıkıyor. Ana anla işte şu an su. Terle. Şu suyu bana bir ver, ben bir su tutacağım. Sen bana ver su tutayım. Suyu yere tutuyorsun, üstünü temizliyorsun. Ne anladım?
Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti, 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 bitti.
Bezim bitti. Tamam.
on dakikayı da bulamadınız.
on dakika nerede?
Şu suyu tutsa bıraksaydın da şu yeri kurulasaydık.
Yapacak bir şey yok, buraya kadar dakikam yetti.
O kadar heyecanlısın ki.
Yani ne beni duyuyorsun ne etrafındakileri duyuyorsun.
Ya ben öyle bir...
Bak o, o kapak var ya, onu yıkıyorsun. Sana diyorum ki suyu bana ver. Su yere gidiyor. Sen üstüne klozet kapağını koymuşsun, ovalıyorsun. Su üstüne gitmiyor yani.
Kadir!
Yok, hiçbir şekilde beni duymuyor.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar.
Hadi çıkartalım eldivenleri. on dakika neredeydi biliyor musun?
Nerede bilmiyorum.
Biliyor musun ne demek Kadir? Bilse böyle mi olurdu?
Ha belki gözüne iliştiyse görmemiştir.
Gözüne ilişse almaz mıydı?
Kimisi diyor ben onu marka zannettim diye. Gel at at at, bırak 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 gel. Tut ellerini, ellerini sudan geçir. Hızlı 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 hadi gel çıkıyoruz. Bizi duymuyor. on dakikayı da eminim görmüştür de o heyecandan gel.
Ne diyelim, keşke bizi duysaydı da maratonun sonu böyle olmasaydı Kadir. Hadi gidelim de göster bari.
Ve ben orayı sildim ve fark etmedim maalesef.
Görünmeyen yerler temizlik puanını sildiği halde fark edemedi.
Desene hakikaten görünmeyen bir yerdeymiş.
Çünkü o kadar heyecanlısın ki.
Çünkü ben heyecandan Kadir onu fark edemedim. Doğru söylüyorum.
Peki ben sana neler söyledim?
Sabahtan beri heyecanlanma diyen Kadir'i dinleseydim o banyonun yerinde bitirirdim.
Sağlık olsun, en azından banyoya girdik. Girdik mi? Girdik.
Girdik.
Peki on bin lirayı kazanırsan ne yapacaksın?
on bin lirayı kazanırsam oğlumun e, bir dil egzersizi var. E, çünkü e, çok eksik konuşuyor.
Evet, söylemiştiniz oğlunuzun özel bir çocuk olduğunu.
Evet, e, otuz üç yaşında özel çocuğum var.
Nasıl bir konuşma sıkıntısı var?
Çok dilinde zaten zihinsel engelli ama onu ben eğitimlerle bayağı bir ilerledi. Kendini çok güzel ifade ediyor ama tabii tabii kurabiliyor.
Ya seninle itibat, seninle irtibat kurabiliyor yani. Sadece dil problemi olduğu için dışarıya
Dış olduğu için dışarısına ifade edemiyor. E, buna kullanacağım.
yine oğlun için kullanacaksın yani.
Oğlum için kullanacağım.
Feride ablanın iki oğlu var. Biri de evli, bir tane de torunu var. Yani bayağı genç görünüyor ama çocukları büyük.
Evet.
Anneanne babaanne olmuş, düşünün yani.
Babaanne iki buçuk yaşında. Ay Kadir harika.
İki buçuk yaşında.
Evet, harika bir torunum var.
Bu arada bildiğimiz kadarıyla engelli oğlunuz da sizinle birlikte oturuyor.
Gökhan'la beraber oturuyorum.
Evet Kadir'ciğim, Feride Hanım kendi hayatını hiçe saymış ve kendini oğullarına adamış bir anne.
Evet Kadir.
İyi.
Çünkü ben bütün hayatımı e, çocuklarımın rızkını kazanmak için temizlik benim işime adapte olduğum için sizleri duymuyor.
Sen yirmi bir senedir de temizlik yapıyorsun ama.
yirmi bir senedir temizlik yapıyorum.
yirmi bir senedir de iki çocuğunu büyütmek için temizliğe gidiyordu ve temizlik yaptı.
Hı hı.
Onun için de bu kadar profesyonelleşmiş. Ve yirmi bir senedir tek başına. Ee, insanlarla çok samimi olmayı sevmiyor. Neden sevmiyor? Çünkü samimi olduğu insanlardan çok zarar görmüş. Açıkçası öyle söyleyelim. Onun için artık insanlara mesafe koymayı, e, ka- mesafe koyma kararı almış. Yani Feride ablayı sakın yanlış anlamayın. Sadece kendi prosedür gereği bu şekilde davranmak istiyor.
Ve sadece e, çok e, arkadaşım şeyim olmaktansa zamanımı işime ve çocuğuma e, veriyorum. Benim için e, zaman hep kayıp yani.
Helal olsun. Peki bir şey diyeceğim. Senin ev temizliklerine gittiğinde çok büyük anıların var ve bir tanesi çok Değişik.
Ay hiç hatırlatma Kadir, çok kötü oldu.
Ev sahibinin bir tanesi intihar ederken Feride ablanın temizlik yaptığı evde Feride abla onu kurtarmış ama nasıl kurtarmış kısaca bir duymak istiyorum.
Hadi canım, yoksa Feride Hanım'ın yaptığı temizliği görünce mi intihara kalkışmış kadıncağız?
Allah canını almasın. <laughs>